Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte söz verdiğimiz gibi anlamı olmayan fotoğraflara bakmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün anlamı olmayan fotoğraflar olarak söz verdiğimiz gibi nelere bakıyoruz? Bugün söz verdiğimiz gibi aşırı komik mimari facialara bakacağız. Saçma dizaynlara bakacağız ama öyle normal saçmalardan değil. Aşırı anormaller ve komikler yani. Açıklayamadım oğlum, o kadar saçma. Evet arkadaşlar, daha tarz böyle videolar gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın demek istemiyorum, artık demeyeceğim. Tamam mı? Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Hazırsak hatırlarsınız ben mimari facialar dizayn hataları videosu bir iki kere çekmiştim hatırlarsınız. Geçen günlerde old set videolarımda. Bugün arkadaşlar yorumlara yazdığınız söz verdiğimiz gibi bugün yine çekiyoruz. Hazır mıyız? İlk fotoğrafımızdan başlıyoruz. Fotoğrafı başlamadan önce arkadaşlar kanala abone olun ve videoyu beğenin. Hazır mıyız? Hazırsanız başlıyoruz. İlk fotoğrafımızdan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk fotoğrafımızda bu adamı illaki görmüşsünüzdür TikTok'ta. Yani para daha kötü nasıl harcanabilir hiç bilmiyorum. Bilmek istemiyorum da. Para daha boş yere daha çok nasıl harcanır hiç bilmiyorum. Bu adamı illaki TikTok'ta görmüşsünüzdür de. Abicim adamın eve bakar mısınız ya? Salona bakar mısınız ya? Berbat ötesi ya. Pasta gibi ya. Neyse arkadaşlar, daha ilk fotoğrafımızda şey yapmayalım. Sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, tavandaki lambaların hepsi yamuk ve hepsi çok düzensiz. Açıklayamadım ben bu fotoğrafa. Hiçbir yorum yapamam. Yani o kadar saçma yani. Sıradakine geçelim. <laughs> Arkadaşlar bu şey değil mi? Kapı içinde kapı. İki tane kapı, double kapı. Sanki bu şey, bu Inception. Sanki bu oda kapısı gibi düşünün. Bu da hayallerime açılan kapı. Bayağı saçma yani. Biraz saçma ötesi. Sıradakine geçelim. Arkadaşlar burada merdiven var. Merdivenden çıkıyorsunuz, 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 buraya geliyorsunuz. Ardından buradan devam ediyorsunuz. Şu merdivenden çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Ardından şu merdivenden çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Şuraya geldiğiniz zaman karşınıza duvar çıkıyor. <laughs> Yani arkadaşlar açıklayamadım. Ne yazıyor lan? B blok elektrik odası. <laughs> Açıklayamadım, o kadar saçma yani. Sıradakine geçelim.
Burası bir üniversite falan olmalı. Ama buralar artık gerçek falan değildir. Yani bu Inception. Yani bu şey gerçekten bu Photoshop değil, biliyor musunuz? Shop falan değil. Bu arada buralar gerçekten böyle bir yer var bu arada. Sütunun içinde kapı. Bu sanki şey Inception kapısı. Bu sanki şey. Bu kapı boş yere yapılmış. Shop falan da değil. Arkadaşlar. Bu kapının ardından efsanevi bir yolculuk başlıyor. Yani öyle düşünüyorum. Öyle hayal ediyorum işte. Hayallerim güzel, hayallerim ince. Tamam arkadaşlar, sıradakine geçelim. Abi yemin ediyorum çok garip. Pencere önüne merdiven. Psikolojimiz bozulacak bizim bu videoyu izleyenler olarak ya. Sıradakine geçelim. Ben neden buradayım lan amık? Der gibi orada durmuş işte. Bari şey yapsaydınız. Merdiven boyunca uzatsaydınız işte. Niye bu kadar kısa kestiniz ki? Bu acaba şey için mi yapılmış lan? Engelliler için mi yapılmış bu kol? Gerçi engelliler de merdivenden inemez ki ya. Sıradakine geçelim. Dım. Gerçekten çok saçma. Gerçekten aşırı saçma. Şu aynanın şu musluğun hizasında olması gerekiyordu. Şu lamba butonunun ve peçetenin şu aynanın yerinde olması gerekiyordu. Şu sabunluk çok garip. Şu sabunluk tabağı mı, kozmetik tabağı mı bilmiyorum. Öyle bir şey. Sabun şey çeşme çok garip yana bakıyor. Lavabo çok garip. Tıpa kapağı yok. Sıradakine geçelim ya. Bu şey arkadaşlar, bu Inception. Yani bu şey. Şurada bir tane alçak bir tavan var. Ya da burası bir AVM olmalı. Burada bir tavan var. Ya şu tavanı şöyle flexle kesmeleri lazım. Ya da şu merdiveni şuraya bir tabela yazmaları lazım. Tabelaya yazmaları lazımdır ki lütfen oturarak bininiz. Ya da lütfen oturarak ininiz. Öyle bir şey yazmaları lazımdı. Çok saçma. Sıradakine geçelim. <laughs> Ben neden iki odayı ısıtıp soğutuyorum lan der gibi öyle kalmış işte. Bu arada arkadaşlar bu klima hata şuradaki. Bu klima tek odayı değil de aynı zamanda iki odayı da ısıtıyor. <laughs> İşte hem de bu çok güzel düşünülmüş. Gerçekten tebrik ederim bunu yapan mimara. Arkadaşlar gülüp geçmeyin, gayet estetik bir mimar. Yani bu aynı zamanda iki odayı ısıtan ve soğutan klima aynı zamanda iki odayı da ısıtıyor. Yani iki odayı ısıtıp soğutmak için aynı zamanda iki tane klima almanıza gerek yok. Tek klima yeter. <laughs> Öyle gibi bir şey işte. Sıradakine geçelim.
Ya oğlum abicim şurada kadın uyuyor, Allah belanızı ya. Bildiğiniz yatak odasına da duşa kabin yapmışlar. Yatak odasında sanki şey, duşa kabin. Duşa kabin, duşa kabin. Bir de utanmadan aşağıda yazmışlar ki yok. Allah'ım ya Rabbim ya, böyle saçmalık. Şu yatakta, yumuşacık yatakta uyuyan kadına yani şu duşa kabinle huzur vermiyorsunuz. Bunlar artık shop falan olmalı ya. Gerçekte böyle yerler yoktur umarım. Yani umarım gerçekte böyle yerler yoktur. Umarım bunlar shop falandır var ya. Üf, neyse sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, burası bir yer arkadaşlar. Burası bu arada nere bilmiyorum. Fransa değildir artık büyük ihtimal. Burası bir apartman. Burada bir apartman var. Ve buradaki apartman şimdi hatta şuradaki 0. kat normal zemin kat. Birinci kat normal, ikinci kat normal ikinci kat, üçüncü kat normal üçüncü kat, dördüncü kat normal dördüncü kat ama beşinci kata çıktığınız zaman karşınıza yüksek tavanlı, duvarları komple panjurla kaplamalı bir mekan çıkıyor. Ama oğlum orası nere lan? Ahır mı lan ora? Ha. Gerçekten orası nere oğlum? Ahır mı lan ora? Ya oğlum gerçi ahır da o kadar yukarıda olmaz ki zaten. Zaten 5. kata ahır niye koysunlar ki? Bakar mısınız şuna? Şunları da balkonu yok demesinler diye yapılmış harbiden. Böyle gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bunlar normal balkon. Bunlar da çakma balkon. Küçük balkonlar yapmışlar. Böyle yerler yoktur umarım. Umarım bunlar shop falandır. Sıradakine geçelim. Şimdi yarım kalan şeyler. Yerimi doldurmaya çalışmışsın. Yerin zaten fazlasıyla dolmuş. Bari şey yapsaydınız. Kırık duvarın şeyine tuğlaları böyle dizip yapıştırsaydınız daha hayırlı olurdu. Bildiğiniz kırık duvarın içine tuğlaları doldurmuşlar, doldurmuşlar, bastırmışlar ya. Böyle şey, böyle yerler yoktur umarım. Sıradakine geçelim. <laughs> Arkadaşlar şu anda kadının azmine hayran kaldım şu anda. Bakar mısınız? Burada bir telefon kulübesi var ama telefon kulübesi çok yukarıda. Görüyorsunuz boyu uzun bir kadın zar zor yetişmiş. Bir de şuradaki kadın da, bu kadın ne yapıyor orada lan diye bakıyor. İşte yani şöyle anlatayım.
Oo, hayırlı olsun. Kolay gelsin kadıncığım. Sen ne yapıyorsun? Telefon kulübesine yetişip telefonla konuşmaya mı çalışıyorsun? Der gibi orada durmuş yani. Bakmış öyle kala kala. Burada arkadaşlar telefon kulübesi çok yukarıda. Yani bu telefon kulübesine kısa boylular da yetişemez, uzun boylular da yetişemez zaten. Uzun boylu kadın da yetişememiş. Telefon kulübesine yetişemezsiniz böyle arkadaşlar. Bu telefon kulübesine konuşabilmeniz için telefon kulübesine smaç basmak gerekiyor. Ancak öyle konuşabilirsiniz. Vallahi bu efsane, sıradakine geçelim. Abicim. Vallahi yemin ediyorum aşırı saçma. Yemin ediyorum aşırı saçma. Kadınlar tuvaletinde pis su var. Psikolojimiz bozulacak bu videoyu izleyenler olarak ya. Umarım bunlar shop falandır ya. Shop falan değilmiş. Gölgesi varmış. Umarım bu tabela shop falandır ya. Gerçekten umarım böyle yerler yoktur var ya. Umarım. Size söyleyeyim, umarım böyle yerler yoktur var ya. Sıradakine geçelim. Evet, bu tuvalet sayesinde arkadaşlarınızla birlikte sıçabilirsiniz. Hem birbirinizi izlersiniz. Kanka kolay gelsin ya, ne yapıyorsun? İyi sıçmalar. Sana kolay gelsin ya, sen de sıç. Dur da bir diğer yandakine bakayım. Kanka kolay gelsin, iyi sıçmalar. Sana da kolay gelsin kanka, iyi sıçmalar. İşte böyle şey yaparsınız işte. Vakit geçire geçire arkadaşlarınızla birlikte sıçabilirsiniz. Hı hı. Konuşamadım bu arada. Bir de tuvalet daha hayırlı olsun diye yan taraflara pisuvarlar falan koymuşlar. Vallahi efsane. Sıradakine geçelim. Ben hayatımda böyle bir shop görmedim. Görmek istemedim bile. Doğalgazı bildiğiniz içeride yapsanız daha hayırlı olmaz mıydı? Bildiğiniz dışarı yardımla iple sarkıtmışlar dışarıdan ya. Bak bir de aynısı altta da geçerli. Ben hayatımda böyle shop görmedim. Ben hayatımda böyle bir shop görmedim. Bir dakika dur. Oğlum Allah belanı versin lan. Shop mop değil lan bu. Gölgesi var lan şurada. Bakınız aynısı altta da geçerlidir. Evet, gölgesi var lan şurada. Shop mop değil lan. Bildiğiniz gölgesi var yani. Böyle yerler umarım yoktur. Yani vardır da umarım böyle şeyler gerçek değildir. Evet arkadaşlar, sıradakine geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi açıkçası burada bir mutfak var, tamam mı? Mutfağın dolapları var. Ama mutfağın dolabını açtınız. Mutfağın dolabını açıyorsunuz. Mutfağın dolabının karşısında karşınıza böyle gizli bir tuvalet çıkıyor arkadaşlar. Vallahi bu efsane. Düşünün, hayal edin, şurada ellerinizi yıkıyorsunuz, yemek yapıyorsunuz. Annenizin yaptığı kurabiyeleri yiyorsunuz. Sıkıştınız. İşte çişiniz kakanız falan geldi. Hiç tuvalete yürümek zorunda bile kalmazsınız. Buradan direkt açarsınız dolap kapağını. Gizli tuvalete oturursunuz, sıçarsınız işte. Vallahi bu efsane, keşke bende de bu tuvaletten olsaydı. Ben iyice saçmaladım bu arada. Neyse, sıradakine geçelim. Abicim kusura bakmayın ama bunu da mı görecektik ya? Yine mutfakta gizli bir tuvalet ya. Bakınız arkadaşlar. Burada bir mutfak dolabı var. Bu mutfak dolabı gerçekten hiç böyle şey de istemezdim yani. Bu mutfak dolabını aç, şu mutfak dolabının üstündeki tezgahı kaldırdınız ve bu mutfak dolabını açtınız ve tada, karşınıza bir gizli bir tuvalet çıkıyor. Vallahi efsaneymiş. Güzel, ince, kusursuz. Sıradakine geçelim. Ben hiç böyle şeyden anlamadım. Arabanın camını kalp şeklinde kırmışlar. Bakar mısınız şuna? Bildiğiniz arabanın camını kalp şeklinde kırmayı nasıl başardınız? Hiç bilemedim. Bilmek istemedim de. Gerçekten yani aşıklıkta da bu kadar da olmaz yani. Nasıl başardınız ki bunu? Ben olsam yani. Yoksa şey mi yaptınız lan? Arabanın camını testereyle kestiniz mi kalp şeklinde? Öyle bir şey yapmışlar. İşte benden size bu kadar olsun. Sıradakine geçelim. <laughs> Bu ofisteki basamağı nasıl yaptınız? Amacınız neydi onu anlayamadım. Kadın da buradan çıkmış bakıyor şu kadına masum masum. Kadın da çökmüş buraya basamağa oturup. Hı. Bayağı da saçma. Kadın da oturarak görüşüyor yani. Şu kadınla başvuru yapıyor. Yoksa gizemini anladım. Bu ofisteki basamak acaba şey için mi tasarlanmış lan? Boyu kısa çocuklar için mi tasarlanmış? Ha, gizemini çözdüm şimdi. Boyu kısa olan çocuklar buraya yetişemez. Onun için bir basamak yapmışlar başvuru yapsınlar diye. Vallahi efsane düşünülmüş. Vallahi kusursuz düşünülmüş. Neyse, sıradakine geçelim.
Şimdi burada bir bisküvi paketi var arkadaşlar. Şimdi open here diyor. Buradan açınız diyor. Okun yeri dikkat edin, şurayı gösteriyor ama şurada açacak yer yok. Ama açacak yer şu okun gerisinde arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Ve sonra da adam da paketi açıyor masum masum, ne münasebet. <sighs> Çok saçma. Vallahi çok saçma. Sıradakine geçelim. Şimdi dede bırakacağın mirasının amına koyayım. Bu nasıl ev? <laughs> Bu ne oğlum? Bu ev mi lan? Şato amına koyayım. <sighs> Neyse sıradakine geçelim. Bina güçlendirme çalışması. Vallahi efsanedir de. Bu ne lan? Köpek tabelası mı lan o? Yok, köpek tabelası değil. Bildiğiniz binayı düz yapsaydınız daha hayırlı olurdu. Bildiğiniz şöyle yapmışlar. Bir de direklerle, direklerin pencerelerin götüne sokmuşlar işte. Bakar mısınız, hep pencereleri sokmuşlar. Hiç bir tane duvara sokmalı çalışma yok. Çok kötü. <clears throat> Sıradakine geçelim. Yine bir inşaatta olmayan kata çıkan bir merdiven. <clears throat> Var ya, görünce bile şey oldum. Çok sıkıldım. Arkadaşlar 1.83'ler buradan çıkar. Buraya gelir. Bundan sonrasını 1.50'ler geçebilir. Buraya gelir. Bundan sonrasını 1'liler geçebilir. Bundan sonrasına 20 santimli bebekler geçebilir. Bundan sonra 10'lu bebekler geçebilir. İşte bundan sonrasını yılanlar, solucanlar, ondan sonrasını karıncalar geçebilir. Ondan sonrasını mikroplar, bakteriler falan geçebilir. Hava molekülleri geçebilir. Ve sonrasını da DNA'lar geçebilir işte. Olmayan kata çıkan merdiven yani, ince düşünülmüş yani. Ne incesi lan, kalın düşünülmüş işte. O ne lan, mikrodalga fırın mı lan o? O mikrodalga fırın mı yoksa ben mi yanlış görüyorum? Yok lan, o mikrodalga fırın değilmiş. O başka bir şeymiş lan. Sıradakine geçelim. Ya oğlum şuraya arabalar park ediyor. Allah belanızı ya. Oğlum bildiğiniz park yerine duvar örmüşler. Aşırı saçma bu arada. Burası bir AVM otoparkı arkadaşlar. Bu arada burası artık Fransa değildir büyük ihtimal muhatap. Artık yani Fransa değildir bura. Bakar mısınız oğlum ya? Aşırı saçma. Umarım böyle yerler yoktur. Bildiğiniz duvar örmüşler lan araba otoparkına. Yani böyle bir hata olamaz ya. Yani bunu yaparken hiç mi düşünmüyoruz ya? Hiç anlamadım ya. Çok saçma. Neyse arkadaşlar, sıradakine geçelim.
Oo, yine sonu ölüme giden bir cadde arkadaşlar. Şimdi buradan gidiyorsunuz yani arabalar çukura balıklama düşsünler diye belediye falan şurayı hiltiyle kırmış, delmiş, şuraya bir derin bir çukur açmış. Artık bu nedir ya? Yani düşünsenize, sevmediğim bir arabayı hipnotize edip buraya getiriyormuşum ve şu çukura düşürüyormuşum. Vallahi çok kötü. Artık bunlar şoptur. Gerçek değildir umarım. Böyle yerler yoktur artık yani. O kadar. Umarım bunlar şop falandır yani. O kadar mimara bilmem neye bir şeye. İşte sıradakine geçelim. Abicim bir binaya otobüs girmediği kalmıştı. Yemin ediyorum o da oldu ya. Bir de otobüsün markasına bakın. Eskolar, Escobar. Bildiğiniz aşırı şey. Sanki bu şey bakınca sanki şöyle bir beyin yakan icatlı süs gibi duruyor. Yani süs gibi. Nasıl anlatayım size? İşte doğan görünümlü bir şey. Süs. <laughs> Sıradakine geçelim. Ya oğlum bunu bin defa gördük artık ya. Hep böyle tuvalet kabinlerini camdan yapıyorlar ve sonra da gözetliyorlar. Yani düşünün. Şurada birisi sıçıyor, siz de izliyorsunuz. Kanka kolay gelsin, iyi sıçmalar. Sana ne lan, git lan, niye bakıyorsun hayvan herif? İşte böyle derler. Yani durun. Ay yanlışlıkla önceki fotoğrafa geçtim de. Bakınız diğer tarafta da tuvalet var. Bildiğiniz 3 tanesi yan yana bir tuvalet. Artık şey birbirlerini bölmeden ayıran bölmeler de camdansa yuh artık yani. O kadar mimara bilmem neye şeye falan küfretmek aşırı saçma yani. Daha ne diyelim buna. Evet, sıradakine geçelim. Allah belanızı versin ya. İnsanı evlenmekten soğutuyorlar ya. Bakınız mutfak tezgahının duvarına bile evlilik resimlerini koymuşlar. İnsanı evlenmekten soğutuyorsunuz oğlum. Böyle bir mutfak isterdim ama oğlum evlilik resimleri koymayaydınız. Güzel olurdu da. Abicim böyle bir mutfak İğrenç. İstemezdim abi, böyle bir mutfak istemezdim. Iy.
Of. Oğlum iğrenç lan. Ruhum daraldı lan. Kapat lan. Bu ne lan? Psikolojimiz bozulacak bizim bu videoyu izleyenler olarak lan. Kapat lan. Bu ne lan? İğrenç oğlum. Ruhum çürüdü lan. Ruhum daraldı lan. Sabrım çürüdü lan. Sabrım daraldı lan. Sabrım tükendi lan. Böyle şey olur mu lan? Yeter lan, kapat lan. İğrenç lan. Psikolojimiz bozulacak bizim bu videoyu izleyenler olarak lan. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha tarz böyle videolar gelsin istiyorsanız tabii arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Video bitti. Ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Beğendiyseniz tıklamayı unutmayın. Ne bekliyorsunuz? Tıkla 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 tıkla. Evet arkadaşlar, video bitti. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. It's roll. It's roll.